Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, bugün e, farklı bir konu konuşacağız. Bugün ikinci evlilikleri konuşacağız. Aslında kişilerin e, bir önceki ilişki deneyimlerinden edindikleri tecrübeleri beraberinde, beraberlerinde getirerek yeni bir başkan, başlangıç yapmaları açısından aslında önemli bir adımı temsil ediyor e, ikinci evlilik ama bu süreçte hem bireysel hem de çevresel kaynaklı da çeşitli sorunlarla ka- e, karşılaşılması da olası oluyor. E, peki ne gibi zorluklarla karşılaşılıyor, neler yapılması gerekiyor, çözüm yolları neler? Kiminle konuşacağız? Tabii yine çok kıymetli bir konuğum var. Hukukçu yazar Cengiz Hortoğlu bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Benim için çok değerlisiniz. Bunu bilirsiniz zaten. Siz benim için gerçek yeriniz farklı.
Teşekkür ederim. Benim için de siz öylesiniz. Hem hukukçu kimliğiniz, hem yazar kimliğiniz, hem e, insani duruşunuz gerçekten benim için çok kıymetli.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok te- çok teşekkür ederim.
Peki bugün, sağ olun. Peki bugün ikinci evlilikleri konuşacağız dedik. İlk olarak e, hangi taraftan başlayalım? Kadın tarafından mı başlayalım, erkek tarafından mı?
Siz bilirsiniz, tamam. Yani kadın tarafından da başlayabiliriz.
Kadın tarafından başlayalım.
Olur yani kadın tarafından. Kadın tarafından.
Evet, e, aslında bir önceki ilişkilerindeki deneyimleri de getiriyorlar evliliklerine, ikinci evliliklerine.
<clears throat> Evet. Evet.
E, peki bunda geçmiş ilişkinin etkileri vardır.
Evet.
Eğer çocuklar varsa çocuklarla ilgili zorluklar vardır. Aile bireyleri, aile ve çevre baskısı da denilebilir. Yani bir bütüncül olarak baktığımızda nasıl anlatırsınız bize ikinci evliliği?
Şimdi gerçekten bu konuda da çok hani araştırmalar yapan birisiyim. Sahada da araştırmalar yapıyorum. Kadın açısından, kadın açısından, özellikle kadın açısından ikinci evlilikler gerçekten çok büyük sorunlarla karşılaşma olasılığını getiriyor. Çünkü e, birincisi, mesela ilk eşten diyelim ki boşandı. İlk eşin vefat etmesi durumunda durum daha farklı. İlk eşten ama e, boşandı ve ilk eşiyle olan iletişim, çocuk var diyelim arada. Erkeğin e, ilk eşiyle olan iletişimi sürüyorsa bu tabii çok ciddi sorunlara yol açıyor. Şimdi birincisi bunun en başta e, sorunlardan bir tanesi oluyor. İlk eş mesela o güne kadar hiç kıskanmayan ilk eş e, bu e, yeni bir evlilik yapan eşini kıskanmaya başlıyor. Kıskan başlayabiliyor daha doğrusu.
Körülük oldu.
Başlıyor demeyelim de başlayabiliyor. Tabii genelleme yapmak e, hiçbir zaman doğru olmaz. Başlıyor ve orada diyelim ki o güne kadar, o güne kadar nafaka sorunu yaşamamış olan e, eş bir nafakayla o eşini, yani boşandığı eşini zor durumda bırakmak için bir nafaka davasıyla olayı başlatıyor önce. Yani ben sana gününü gösteririm diye. O güne kadar diyelim ki hani yoksulluk nafakası ödüyordur. Çok düşüktür ama gidiyor onu arttırmak için dava açabiliyor. Ve ben şunu gördüm. Ebru Hanım, ikinci eşlerin en büyük sorunlarından birinin özellikle bu nafaka konusu olduğunu gördüm. Hatta Ankara'da bir e, kitap fuarında söyleşi vardı. Söyleşiden sonra bir hanımefendi geldi yanıma, dedi ki ben dedi merdiven silerek dedi, evleri temizliğe giderek, giderek, e, giderek ilk eşimin Ayrıldı eşinin nafakasını ödüyorum dedi. Ödeyeyim, ödemeye çalışıyorum. Şimdi tabii ki bu e, ciddi bir mesele. Yani bir de tabii ki erkek açısından şöyle büyük bir sıkıntı yaşanıyor. İlk eşine nafaka ödüyor. Yerinde bir evlilik yapmış. Eğer geliri sınırlıysa bir de böyle maddi anlamda bir, bir büyük bir sıkıntı yaşıyor ama bunlardan daha önemli olan Ebru Hanım şu sıkıntı yaşanıyor. Siz bir önce sizin söylediğiniz gibi ilk eşte olan işte deneyimler hayatına evlilikte getirirse onu, kadın ve erkek, o da ayrı bir sorun. Bir diğer sorun da şu oluyor. İlk eşte olan bağlar Türkiye'deki hukuk sistemi içerisinde ne yazık ki kolay kolay bitmiyor. Her yıl açılan nafaka davaları, sürekli bir şey, e, sürekli bir e, karşı atışmalar, sürekli bir e, işte e, sen niye böyle yaptın, sen çocuğu niye aldın, almadın, yok sana çocuğu göstermem gibi e, savaşlar hiç olayın tarafı olmayan, bakın bunun altını çiziyorum, hiç olayla ilgisi olmayan bir kadını çok büyük zorluklarla karşılaşması neden bir kadını. Yani çünkü hiç olayın tarafı değil. Yani o bir, aslında bitmiş olan bir boşama davasının artık etkilerinin de tamamen hayattan silinmesi gerekiyor. Artık iki taraf da birbirine güzel anılarla hatırlamalı. Ama bu e, her zaman böyle olmuyor. Hatta sıklıkla böyle olmuyor. Yani bakıyorsunuz o şey, e, o stres tabii, e, şimdi insan hayatı bir bütün, maddi manevi olarak bir bütün. Hayatınızın bir yanında yaşadığınız bir sıkıntı, hayatınızın bir yanında yaşadığınız bir sıkıntı, bütün hayatınızı kapsıyor. Mesela ki yani ben ilk eşimle bir sorun yaşıyorum. Bundan sıyrılıp eve giremem. Yani e, hani ayakkabımı çıkardım, içeri girdim, artık o sorun dışarıda kalmıyor. İçeride kalıyor. Kadınlar açısından şunun altını çizmek isterim Ebru Hanım.
Ya bir de sıkıntılar yaşadıktan sonra, özür dilerim sözünüzü kestim ama ikinci evlilikte galiba yeniden güven inşa etmek de biraz zor galiba, değil mi?
Şimdi estağfurullah. Ya, ya kesinlikle, kesinlikle tabii ilk eşin, ilk evliliğin etkileri oluyor. Bir de ben tabii şunun altını çizmek isterim. Çünkü çevremde de ben bunu sıklıkla görüyorum ne yazık ki. Bizim toplumumuzda şöyle bir hata yapılıyor. Tamam belki ayrı bir konu olacak ama bunun altını çizmek isterim. Şimdi biz de kadın isterse hani eşi vefat ediyor. İsterse yirmi beş, isterse yirmi dokuz, otuz hatta olsun biraz da geleneksel bakış açısı nedeniyle yeni bir evlilik yapamıyor. Baskılar oluyor çünkü çevreden. Diyor ki hayır yapamazsın, senin eşin vefat, çocuk, çocukların var, çocukların başında bekleyeceksin diyor. Geçenlerde bir kadın aradı beni. Bir şey sormak için aradı. Konuştuk. Dedi ki hayatımda yaptığım en büyük hata, üç çocuğu var, bir kızı, iki oğlu var. Aradan ama tabii otuz yıl geçmiş. Eşi vefat ettiğinde yirmi üç yaşındaymış.
Hayatımda yaptığım en büyük hata evlenmemek oldu dedi. Hayatımda yaptığım en büyük hata evlenmemek oldu. Şimdi biz de bu takdirle karşılanıyor. Bak işte ne güzel çocukların başına kaldı falan. Ya şimdi e, e, tamam güzel, bu bir tercih meselesi ama e, gerçekten işte çok genç yaşta eşini kaybeden bir kadın için de bu e, büyük bir şey, yalnızlık duygusu.
Evet.
Tamam çocuklarınız var, onları büyütürsünüz, belki daha iyi olabilir. Tamam üvey baba olmamış olur falan ama, ama bir kadın için de gerçekten büyük bir travma yaratabiliyor, büyük bir üzüntü yaratabiliyor. Çünkü neden tek başına yaşamak zorunda kalsın, eşi vefat ettiyse? O kadının o pişmanlığını gerçekten dinlemeliydiniz. Ve e, ağladığını hissettim, baktım sesinden çünkü anladım. Dedi ki ya dedi, ben de şimdi çocukları büyüttüm. E çocuklar da her biri kendi dünyasına gitti. Bari de kaldı ki onlara sorun yaşıyorum. Hatta anne niye böyle yaptın ya sen? Hani keşke de evlenseydin de diyorlar. Yani o yüzden ben burada bizi izleyenlere şunu söylemek isterim. Batılı ülkelerde bu e, sorun değil. İkinci evlilikler çok rahat yapılabiliyor. Bir insan eşi vefat ettikten sonra tabii ki bu geleneklere falan saygı duymak ayrı bir şey. Ama o kadının evlenmesinin, eğer evlenmek istiyorsa önünün kesilmemesi gerekiyor.
Evet.
Engellenmemesi gerekiyor. Ailesi tarafından, çevresi tarafından. Bu büyük bir hata oluyor ve o kadını siz ömür boyu tek başına yaşamak durumuna bırakıyorsunuz ki bu hakikaten, bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz Ebru Hanım?
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani o çocuklar da işte siz az önce örnek verdiniz. Üç çocuğu büyütmüş. Hepsi, e, evden gidiyorlar. O kadın, e, otuz sene sonra kendiyle baş başa kalıyor. O hengameyle o çocukları büyüttükten sonra gerçekten çok zor. Yani, e, olmamalı. Herkes kendi hayatını da bir şekilde yaşamalı. Tabii, e, hayatınıza sokacağınız ve evinize alacağınız insan da çok önemli. Yani çocukların adapte olmasının da zor olduğunu düşünmüyorum. Eğer doğru bir, e, psikolojiyle yönetilirse bu durum.
Evet. Yani şimdi e, tabii ki o çok önemli dediğinize katılıyorum. Çünkü yani yeni bir evlilik yapacağınız zaman çocuklarınız da varsa iki defa daha e, fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü neden? E, çocuklarınıza babalık yapacak. Aynı evde yaşayacaksınız. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Mesela öfke kontrolü olmayan birisiyle yapılan bir evlilik çocuklar açısından tabii büyük bir travma, büyük bir sıkıntı yaratabilir. Çünkü bunun örneklerini e, görüyorum. Ve tabii ki e, ikinci evliliklerde mesela bu e, çocuklar açısından hassasiyet de daha fazla. Anne diyelim ki bir evlilik yaptıysa, yani normalde babanın bir baba da bağırabilir çocuğa, değil mi? Yani bazen sesini yükseltebilir. Bağırma derken onu kastediyorum. Ama diyelim ki eğer e, bu yeni evlendiği kişi ise baba rolünü üstlenen kişi, ona tepkisi çok daha sert oluyor. Sen benim çocuğuma karışamazsın gibi. Yani o tabii ki
Belki de yanlış <unintelligible> karşılıyor acaba Cengiz Bey, baba rolüne soyunmak, yani ö-, ölmüş de olsa ya da boşanmış da olsa o çocukların zaten bir babası var. Yeni bir baba figürüne ihtiyaç var mı evin?
e, çok doğru. Çok çok haklısınız ama yine tabii aynı evde yaşıyor. E, bir süre sonra bir aile aile oluyorsunuz. E, ve mesela üvey babasının büyütüp de çok memnun olan arkadaşlarım var benim. Üvey babası tarafından büyütülüp gerçekten yani e, babam diyor mesela. Babam benim diyor. Yani bakıyorsunuz artık çok iyi yetiştirmiş. Değer vermiş. Evladı gibi. Zaten şimdi ben açıkçası e, hep şöyle bakıyorum.
Emek,
Biyolojik babadan daha ziyade şimdi gerçek öyle babalar var yani baba gibi davranan hakikaten. Bir babanın yapması gereken bütün emek, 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 emek vermek.
emek vermek önemli, değil mi?
Emek vermenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet. Emek vermenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Evet, yani e, bilmiyorum herhalde zaten e, siz bu konuda e, katılıyor musunuz bana?
As-
Yani e, yani bir e, emek şeyden daha çok biyolojik biyolojiden daha çok bence emeğin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Emeğin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, ikinci evlilikler, e, anlaşılan o ki doğru bir temel üzerine inşa edildiğinde aslında huzur ve mutluluğun da, e, bir başlangıcı olabilir. Ama dediğim gibi herhalde, e, doğru temeller üzerine inşa edilirse.
Evet. Yani şimdi e, şu, şu düşünce tarzının artık bitmesi lazım. İki taraf da mesela boşandılar diyelim. Yani birbirinin artık yakasını tutmayacaklar. Herkes kendi yoluna gidecek. Kadın da erkek de kendi yoluna gidecek. Kendi hayatlarını kuracaklar. Yani bunun bir doğal, nasıl evlilik nasıl doğalsa e, boşanmanın da doğal olduğunu e, doğal olarak e, kabul edecekler.
Evet.
Ama işte tabii evlilik bir limbik bağ oluşturduğu için, bir duygusal bağ oluşturduğu için kolay kolay e, kopamıyor. Eğer yasal olarak da bağlar devam ettiği sürece, hep ben onun altını çiziyorum. Yani bir yerden sonra artık nafakada her şeyde bitmeli ki iki taraf da kendi yoluna gitsin, kendi hayatlarını kursun, unutsunlar. Yani e, geçmişi arama motorunda bile geçmişi unutma hakkı var yani.
Evet.
Yani geçmişini unutmak istiyor ama bir türlü işte o davalarla, ihtilaflarla e, unutamıyor. Kıskançlıklar olabiliyor. O yüzden de yani iki taraf da kendi yoluna gitmesini, tokalaşmasını bilmek gerekiyor. Yani hayatta yeni, yeniden başlamasını bilmek gerekiyor.
Doğru, haklısın.
O yüzden bu çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki, kadınların ikinci evliliğini konuştuk. Kadınlar için hayat daha zor, özellikle bizim ülkemizde daha zor. Ee, bir dahaki videomuzda da biraz da erkek tarafından bakalım kadınların yaşadığı zorlukları gerçekten onlar da yaşayacaklar mı diye.
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.